Merhaba arkadaşlar, ben 12G sınıfı Çocuk Gelişimi bölümünden İlknur Silik. Bugün sizlere sanat etkinliğinden yaydırma tekniğini yapacağım. İlk olarak malzemelerimize geçelim. Yapacağımız etkinliğin çalışma kağıdı, bir adet bant, bir tane makas, üzerine yaydıracağımız bir tane beyaz kağıt, bir de pastel boyalarımız. Konu aldığımız ilkbahar kavramından yaydırma tekniğini kelebeğimizde yapacağız. İlk olarak kesiyoruz. Evet, kestik. Şimdi beyaz kağıdın üzerinde yaydırma tekniği yapacağız. Kağıdımız kaymasın kelebeğimiz diye arkasını küçük bir bantla yapıştırabiliriz. Şimdi kenarlarını boyuyoruz. Kenarlarını boyadıktan sonra parmağımızla yaydıracağız. Boyamamız bitiyor. Boyamamız bitti. Şimdi bunu parmağımızla, baş parmağımızla böyle yukarı doğru yaydırıyoruz. Evet, etkinliğimiz bitti. Şimdi yavaşça çıkarıyoruz kalıbımızı. Evet arkadaşlar, yaydırma tekniğimiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.